Merhabalar, bugün Gazimağusa Kapalı Maraş'a geliyoruz. Doktor Fazıl Küçük Stadyumunu bulun. Orada Kapalı Maraş. Girişi orada. Giriş buradan.
Bir saat siz geç kaldınız.
Erken uyanıp duş alıp çıksaydık iyi olurdu kahvaltı.
Tamam, zaten 12'de çıkardık, şu an 1 saat 15 dakikamız olacaktı. Bir saat geç kaldığınız için.
Bir saat deyince 12'yi 9 geçe çıktık.
Şu binalara bakın. Depremzedelere verseler buraları herkesin dairesi olur. Ama bir diplomatik hamleyle bunun da çözülmesi lazım. Evsizlere ev olabilir yani burada. Yüzlerce binlerce konut. Yazık. Milyonlarca insan evsiz. Burada 50 yıllık bile olsa evsizlere verseler hemen burayı evsizler bile bir şekilde adam eder yani. Çalışır, didinir. Ve şu şehrin güzelliğine bakın. 50 yıl önce terk edilmiş. Bir de geriye dönsem belki bir 10-20 yıllık da geçmişi var desen. 70 yıl önce yapılmış şehir. Şimdiki <laughs> Türkiye'nin birçok şehrinden ve ilçesinden daha güzel. Tertipli, düzenli. <laughs> Diyeceksiniz insanlar arttıkça tertip düzen bozuldu. Ben buna katılmıyorum. İnsanları tertibe, düzene adapte etmek lazım. Ve şehirler o şekilde büyümeli. Düzensiz bir şekilde değil. Herhalde Kapalı Maraş açıldıktan sonra ziyaretçilere buraları çiçeklendirmişler. Monika'nın canı sıkılmasın diye biraz daha dikey konumda olan bir şeyi kullandık bugün. Etrafı da görebileceği bir bebek arabasını kullandık. Hani görünce bir şey anlıyor mudur, anlamıyor mudur bilmiyoruz ama etrafı görmek istiyor sürekli. Sürekli yatmak istemiyor, karpuz gibi büyümek istemiyor. Bakın burada bir otel varmış. Margarita Otel.
But no one was.
Evet Irina. Monika'nın güzeller güzeli annesi. Ve güzeller güzeli de Monika. <laughs> Bugün çok sıcak hava.
Şöyle bir aile portresi oluşturalım. Yine terk edilmiş bir başka otel. Hep terk edilmiş dememe gerek yok. Hepsi terk edilmiş tabii ki de. King George Hotel. Küçük şirin bir otel. Koca bir şehir atıl maalesef. 31 Mart bugün. Herkes denizde. Çok sıcak hava. Bakın burada plaja girenlerin kullanabileceği bir kafeterya da var. Görüyor musunuz? 50 yıl önce nasıl geniş yollar yapmışlar. 80 yıl önce. Ha, diyeceksiniz ki zamanında yapmışlar. O yüzden böyle yapmışlar. Niye onlar zamanında yapmış da biz zamanında yapmamışız? Çünkü aman demiş adam benim evimin üstünden yol geçmesin. Belediyeye rüşvet vermiş. Ya da belediyede tanıdığı var. Ya da belki de karayollarında. Aman yol onun evinden geçmesin, bunun evinden geçmesin. Memleket çıkmaz sokak, dar sokak, dar cadde dolu. Dolambaçlı sokaklar, dolambaçlı yollar, düzenli olmayan binalar dolu bizim memleket maalesef. Bunlar da adada yer yok diye tıklım tıkış bir gecekondu kasabası yaratabilirlerdi. Öyle yapmamışlar. Gördüğünüz gibi geniş yollar, geniş bahçeler yapmışlar. Yer ayırmışlar. İnsanların rahatça yaşayabileceği. Buraya Varosha deniliyormuş eskiden. Varoşu buysa yani milletin <laughs> şehri nedir tahmin edemiyorum. Bakın eski bir kafe. Yıkık. Burnunda bir şey var, alayım. Heh. Heh. Görüyor musunuz kuş sesleri, yemyeşil ağaçlar. Harika bir şehir. Tekrar söylüyorum. Daha önce söyledim mi bilmiyorum. Söyledim sanırım. Bu şehir evsizlerin kullanımına açılsın bence. Depremzedelerin ya da geçici olarak bir diplomatik hamle bekliyoruz. Duyuyor musunuz kuş seslerini? Tabii arabaların olmaması da burada şimdi burayı bu kadar temiz yapıyor, gürültüsüz yapıyor. Daha sık gelmeliyiz. Hatta burada yaşamalıyız yani. <laughs> Kiracı olanlara ve kiralarını ödemekte zorlananlara buradaki şehri kullanıma açsınlar geçici olarak.
Как, давай сюда.
We cannot go.
So we will turn.
So,
They show a path how to turn.
if I know like this hard, better I will quit and can put the car.
Cars can not go there. We can go.
Нет, but вот туда cannot.
Welcome to the Walking Dead. <laughs> Yes, so beautiful.
Но одуванчик сорви. Bu ne?
<laughs> Somebody right there. Is it?
Тележку колесо. But where is пляж? We walk, walk, still cannot find. Maybe. No.
This is a big, big city. So big city. I don't know. Sometimes some people say fixing is more expensive than
No, restoration.
making new. But I think that it cannot be more expensive than make a new one.
Алло, мой телефон.
Da. Name Asterias.
Как Астерикс, что ли?
Da, like Asterix. Asterias Hotel. Super seaside city, da.
Like Родос.
Compare with Gazimağusa, huh?
Родос.
Listen, this city is 100 times better than Gazimağusa.
Ну, look at this house даже here. Look, house.
No.
Interesting. Maybe.
Bu şehir terk edilince Gazimağusa halkı içerilere doğru kaçmış. Tabi Yunanlılar da güneye doğru çekilmiş. Ama şu anda Gazimağusa şehri bu şehirden, yani bu yıkık şehirden <laughs> çok çok daha kötü maalesef. Çünkü buranın caddeleri deniz kokuyor. Sokakları çiçek kokuyor. Harika. İzmir'in sahil kasabaları gibi, yani çok daha güzel hatta burası. Umarım yeniden dizayn olur ve fakir gariban halkın, evi olmayan halkın, kirada oturanların geçici de olsa kullanımına açılır. En azından durumları toparlanana kadar durumu olmayan, evi olmayan, kirada oturan insanlara bir toparlanma fırsatı olur. Kalıcı olsun demiyorum ama en azından geçici de olsa böyle bir 20 yıl kadar geçici de olsa bir çözüm olsun evi barkı olmayan insanlara. Bu binalar atıl durumda kalmasın yani hepsinin yıkılmak üzere olduğuna inanmak mümkün değil. Çünkü hepsi gerçekten iyi durumda binaların, yani hani dışarıdan bakılınca çok iyi durumda görünüyorlar. Zaten ben İzmir'de eski Rum evlerini de biliyorum. O kadar kalın sütunları, kolonları var. O kadar çok demir harcamışlar ki trabzanları bile hayatımda hiç görmediğim kalınlıkta demirden trabzanları var yani eski Rum evlerinin. O yüzden ben bu evlerin öyle depremde yıkılacağına ya da rutubetten yıpranacağına inanmıyorum. Anca bombardıman olması lazım ki yıkılsın. Yani savaş zamanı zarar gören binaları hariç tutuyorum. Ya da yine de çok rutubete uğramış bina varsa onları hariç tutuyorum. Çünkü boyanmadığı için dış cephesi yeterli bakımı görmediği için bina rutubete uğrayabilir. Onları hariç tutuyorum ama bu binaların kondisyonu çok çok iyi. Bakın bu oteli görüyor musunuz? Serenissima yazan bu büyük otelde kullanılan panjurlar elektrikli panjurmuş. Yani 50 yıl önce terk edilmiş şehrin otellerinin kullandığı panjurlar elektrikli panjur. Ayrıca binaların çoğunda da pimapen kullanılmış. Yani plastik pencere çerçeveleri kullanılmış. Hem de bu kayan sistemli.
2000 yılından beri ziyaretçiye açılan bu bizim izlediğimiz bölüm, tüm bu Varosha denilen ve terk edilen şehrin sadece %3'ü sevgili arkadaşlar. Umarım diplomatik bir başarıyla bu %3'ünü ziyarete açtığımız şehrin tamamını Türk halkının kullanımına açabiliriz. Ben olmuş. <laughs> How beautiful seaside and how beautiful city, right?
But we not so much far.
Ah, damn. Maybe we can also. Also, there is no wave today, huh? Look, I record like this.
Bence.